Evet, bu bölümde satranç taşlarının e, kodunu inceleyeceğiz detaylı olarak. Önce kolay e, sınıflardan başlayalım. Kare sınıfı. Kare sınıfı e, daha önce de söylediğimiz gibi e, belli bir e, tahtadaki bir kareyi göstermek için kullanılan e, sınıf. Dolayısıyla o e, x, y koordinatları x yatay, y dikey olmak üzere koordinatları gösteriyor ve basic bir constructor var. Zaten e, Swift'te getter setter'a ihtiyaç olmadığı için onları geçiyorum. Tehdite gelirsek tehdit e, kare sınıfını extend ediyor. Şimdi kareyi şöyle koyarsak e, evet şöyle koyduğumuz zaman e, şimdi kareyi kapatalım, tehdit kalsın. Kare sınıfını extend ediyor. E, X, Y'nin üzerine tehdit sayısı geliyor. Dolayısıyla belli bir karemiz var. O karede de e, kaç tane tehdit olduğu yazıyor. Dolayısıyla o da böyle. E, gördüğümüz gibi e, normal bir constructor'ı var. Super'i çağırıyor. E, karenin constructor'ını çağırıyor ve tehdit sayısını da set ediyor. Okey. Kare ile tehdidi de böyle e, görürsek. Şimdi devam edelim. Ee, taşa gelirsek taş çok basit bir sınıf. Sadece bir tahta, taşın adını içeriyor. Gene bir constructor var e, basitçe. Ee, çözüm dediğimiz sınıf e, aslında taşları içeriyor. Bu taşlar e, neler? E, bakacağız duruma göre. Çözümü oluşturan taşlar var. E, tüm taşlar diye bir constant var. Tüm taşlar e, şah, vezir, kale bir, kale iki, fil bir, fil iki ve at bir, at ikiden oluşuyor. E, belli bir taşın adını e, döndüren, belli bir pozisyondaki taşın adını döndüren e, bir metot var. Dolayısıyla bu aslında taşlardaki dizisindeki belli bir pozisyondaki taşın adını döndürüyor. Eğer öyle bir taş yoksa orası boş oluyor. Belli bir e, pozisyondaki e, taşın numarasını döndüren e, pozisyon e, metot var. Bu ne demek? Bu tüm taşlar için. Diyelim sizin bizim elimizde bir e, taşlarda bir e, değişken var çözümde. Mesela diyelim şah, vezir gibi. Bu tüm taşlarda kaçıncı pozisyona karşılık geliyor? Onu aslında e, görmüş e, oluyoruz. Dolayısıyla ikinci taş, tüm taşlarda ikinci taş mı, üçüncü taş mı? Bunu taş no ile belirliyoruz. Çözümdeki taş sayısını taşlar nokta count ile alıyoruz. Tabii başlarda çözümde herhangi bir taş yok. Taş ekle dediğimiz şey çözüme bir taş eklemeyle alakalı. Tek bir taş ekliyoruz. Taş no ile ekle dediğimiz şey e, e, biz taşlar çözümüne tüm taşlardan bir çözüm bir taş ekleyeceksek onun indeksini veriyoruz. O tüm taşlardan o taşı alıp taşlara ekliyor. Taş çıkar taşlar çözümünün son elemanını siliyor. Adayları oluştur var. Şimdi adayları oluştur kritik. E, bu ne yapıyor?
Bize bizim elimizde e, tüm taşlar varken e, bu taşların içinde, yani tüm e, taşların içinde e, olmayan, yani henüz yerleştirilme yapılmamış taşları belirliyor. Nasıl yapıyor bunu? Taşlar array'ine bakıyor. Diyelim taşlar array'inde şah ve at bir var. O zaman şah ve at bir dışında kalan taşları ne yapıyor? E, döndürüyor. Ne yapacak bunun için? O zaman tüm taşlardaki taşları tek tek bakacak. O taşları taşlarda arayacak. Eğer o taşlarda yoksa, bulundu false'sa o zaman aday listesine bunu ekleyecek. Peki bu ne işe yarayacak adayları oluştur? Şunun işine yarayacak. Şimdi biz normalde şöyle yapıyoruz. Bir çözümleri üretirken aday çözümleri. Önce birinci kareye hangi aday taşları koyabiliriz ona bakıyoruz. Bu durumda hangi taşları koyabileceğimizi belirlemek için taşlar array'lerini e, zaten içi boş. Sorduğumuz zaman e, adayları oluştur. Bütün taşları verecek. Eğer taşlar array'ine tamam bu adaylardan birini koyduk diyelim taşlar array'ine. Mesela şahı koyduk birinci eleman olarak. Yani ilk kareye şahı koyduk. Şimdi adayları oluştur dersek bu sefer şah dışındaki e, bütün taşları bulacak. Onları bize verecek. Bu ne işe yarayacak? Göreceğiz ileride. Bu adayların içinden hepsini tek tek deneyecek bir sonraki kare. Ve böylece e, o büyük aday listesini, yani çözüm adayını oluşturuyor olacak. Okey. Ee, taş kareyi e, çözümü yaptık. Şimdi gelelim bulmacaya. Şimdi bulmacada ne dedik? Ee, bir bulmacayı e, hafızada tutması gerekiyor. Neler vardı? Yerleştirecek yerler var. Yani nereye taşları yerleştireceğimiz ve de e, tehditler var. Yani nereye e, kaç tehdit var e, kontrol edilecek onlar. Şimdi burada e, tehditleri kontrol etmek için satranç taşları ile ilgili kontroller var. Onlara geleceğiz ama önce e, bu bulmacayı oluştururken, yani bulmacayı dosyadan okuduk. Bu bulmacaları yaratmak için yerleştirecek yerleri eklememiz lazım. E, yerleştir e, ve de tehditleri eklememiz lazım. Bunlar için de metotlarımız var. Yerleştirecek yer ekle, tehdit ekle, yerleştirecek yer sayısı, tehdit sayısı gibi aslında temel metotlarımız var. Bunlar aslında basitçe aslında bir array'e e, getter'ları ve setter'ları gibi düşünebilirsiniz. Getter demek için ne lazım? Bir kere array'in size'ı lazım. Yerleştirecek yer sayısıyla tehdit sayısı onlar. Onun dışında spesifik bir pozisyondaki eleman lazım. Yani yerleştirecek yer pozisyon ve tehdit pozisyon. Ve buna karşılık da bir ekleme yapmak lazım. Yerleştirecek yer ekle ve tehdit ekle diye de metotlarımız bulunmakta. Buna karşılık bir de şuna ihtiyaç var. Diyelim kullanıcı belli bir kareye doğru götürdü, taşı bıraktı. O bıraktığı yerde bir yerleştirecek yer var, var mı yok mu kontrol edebilmemiz lazım. Onun için de verilen bir x y koordinatında yerleştirecek yer var mı kontrol ediyoruz. Bunun için de tabii ki e, o x y ile yerleştirecek yerlerdeki kareyi e, x y'lerini karşılaştırıyoruz. İkisi de aynıysa o zaman döndürüyoruz.
Şimdi gelelim e, kontrol mekanizmasına. Şimdi bizim elimizde diyelim bir çözüm var. Çözüm ne demek? Çözüm şöyle aslında. Bizim birinci kareye diyelim şah yerleştirdik. İkinci kareye kale yerleştirdik. Üçüncü kareye vezir yerleştirdik. Dördüncü kareye piyon yerleştirdik. Piyon diyorum, at yerleştirdik. Beşinci kareye kale. Böyle bir çözümümüz var. Şimdi bu çözüme göre belli bir kareyi tehdit eden taşlar kimler? Bunları belirlememiz lazım. Şimdi neden? Çünkü biz neyi bak bakıyoruz? Ee, tehdit sayısı, tehditler için olan karelerde kaç tehdit var onu kontrol etmemiz lazım. Dolayısıyla belli bir kare için, yani o tehdit sayısının olduğu kareler için e, bu kareyi şah konta, e, şah e, tehdit ediyor mu? Fil tehdit ediyor mu? At tehdit ediyor mu? Kale tehdit ediyor mu? Vezir tehdit ediyor mu diye bunlara bakıyoruz. Bunların sayısına göre topluyoruz. Sonra yapacağız onu. Ve o bize o kareyi tehdit eden taşların sayısını verecek. Ama ayrı ayrı bunların güçleri farklı olduğu için, yapabilecekleri şeyler baş farklı olduğu için her biri için ayrı bir metot yazıyoruz. Şimdi şah için bahsedersek verilen bir x y koordinatında şah tehdit ediyor mu? Nasıl yapıyoruz? Diyoruz ki et, o karenin etrafında olması lazım şahın. Yani ya bu köşede ya bu köşede sekiz tane değişik yer. Onu nasıl sağlıyoruz? Eksi bir ile artı bir, eksi bir ile artı bir, i, j olmak üzere yerleştirecek yere e, o x y'ye ekliyoruz. Orada bir şah var mı ona bakıyoruz. Yani bulunacak yer x y birer eksiğine, birer fazlasına, işte aşağıya. Bir fazla bir eksik, bir fazla bir eksik. Öbüründe de e, sıfır gibi bütün durumları tek tek kontrol ediyoruz. Eğer herhangi birinde bir şah varsa o zaman bir döndürüyoruz. Yoksa sıfır. Birden fazla şah olmadığı için zaten ya varsa bir tane bir döndüreceğiz. Yoksa zaten sıfır döndüreceğiz. File gelirsek orada işler karışıyor çünkü filde bir kere e, taş çapraz gidiyor. Ama dört yöne de gidebilir. İkincisi de birden fazla fil var. Dolayısıyla şöyle bir şey yapıyoruz. İkinci sorunu çözmek için bir count diye bir değişken tutuyoruz. Tehdit eden fil sayısını bulup onu döndürüyoruz. Tabii ilk başta sıfır. Tehdit eden sayısını ekledikçe burada count artı bir. Fil sayısı artı. Tabii en fazla iki olabilir doğal olarak. Peki köşe, bu çapraz köşelere gitmeyi nasıl hallediyoruz? Onu da şöyle hallediyoruz. Bulunduğumuz x y koordinatına bakıyoruz. Sonra onu fil nasıl gider? Köşegende gider. Dolayısıyla aslında koordinatlarda ya bu tarafa doğru gider, ya bu tarafa doğru gider, ya bu tarafa doğru gider, ya bu tarafa. Burada da aslında koordinatlar ya ikisi de bir artar, ya ikisi de bir azalır, ya da biri bir artar, bir azalır, ya da biri azalır, bir, bir artar. Dolayısıyla toplam artış diye bir eğrimiz var. Bunlar tüm olasılıkları veriyor. Yani x ve y birer artar, x bir artar, y bir azalır. X bir azalır, y bir az artar, x bir azalır, y bir azalır. Bunları tek tek deniyoruz. İşte burada da onu yapıyoruz. For j eşittir in sıfır to üç ona karşılık geliyor. Her durumu dönüyoruz. Her durum için toplam ne kadar artış olabilir? Bulunan koordinattan yedi tane gidebilir. Ha diyeceksiniz ki ya sınırın dışına taşarsa ya da oraya bir eleman gelirse. İşte bunu yerleştirecek yer no belirliyor zaten. Yerleştirecek yer no da Aslında e, o kare orada bir kare var mı e, onu e, kontrol ediyoruz. Eksi de olsa fark etmez, zaten bunu yakalayamıyor. Kim eğer eksi bir değil, değilse e, ve çözümün de adı filse o zaman count'u bir arttırıyoruz. Burada has prefix kullanıyoruz çünkü biliyorsunuz taşlardan bir tanesi adı fil bir, bir tanesi adı fil iki. Okey. Eğer fil dışında bir taş varsa bakın mesela o zaman nereye geliyor? Else ve break ediyor. Neden? Çünkü o köşegende ilerlerken filden önce bir taş varsa arkasında fil olsa da onu tehdit edemez. Dolayısıyla başka bir taş geldiyse eğer burada o zaman break edip çıkıyoruz. Bir sonraki köşegeni kontrol ediyoruz. Bunun benzer mantığını kale için de geçerli. Kalede de bu sefer ama yatay ve dikey kontrol etmemiz lazım. O yüzden artışlar nasıl? Ya x bir artıyor ya hiç değişmiyor. Ya x bir azalıyor ya hiç değişmiyor. Ya x değişmiyor y bir artıyor ya da x değişmiyor y bir azalıyor gibi. Bunları da artışla çarptığımız zaman gene yedi, de, yedi tane olabilir. Yani en fazla yedi sola, en fazla yedi sağa, en fazla yedi yukarı, en fazla yedi aşağı olacağı için yediye kadar gidiyor. Ve bunları artışlara ekleyip orada kale var mı diye bakıyoruz. Kale varsa gene bir arttırıyoruz. Gene bir arttırıyoruz çünkü iki tane kale var. İki farklı kale olabileceği için count'u arttırıyoruz. Vezir kontrole geldiğimiz zaman vezir bir tane var ama bu sefer x artışı y artışlar hem kaleden hem filden etkileniyor. Çünkü vezir hem kale hem fil gibi davranabiliyor. Dolayısıyla x artış y artışlarda fil ve kalenin artışlarını ekliyoruz yan yana. sekizlik bir array oluyor. Dolayısıyla sekizlik bir array'de bütün artışları test ediyoruz. Ve bunların herhangi birinde bir vezir varsa o zaman e, tehdit edilmiş oluyor. Geliyoruz at kontrole. At kontrolde de bu sefer bulunduğumuz yönden e, L'ler çizerek bakıyoruz. Bu L'lerin herhangi birinde bir at var mı? Herhangi birinde bir at varsa onun count'u bir arttırıyoruz. Neden? Çünkü bir gene birden fazla at olabilir. Başka bir e, taş varsa burada break ediyoruz. Okey. E, geliyoruz şartları sağlara. Şartları sağlarda ne yapıyoruz? Biraz önce anlattığımız bütün metotları tek tek çağırıyoruz. Ve bunların toplamı kadar tehdit olmuş olması lazım. Eğer bunların toplamı kadar tehdit yoksa şartları sağlamaz. Yani diyoruz ki biz orayı iki taş tehdit eder. Eğer iki taş tehdit etmiyorsa zaten çözüm doğru çözüm değildir. Tabii bütün tehditler için bunu yapıyoruz. Dolayısıyla tahtada kaç tane tehdit varsa onların hepsi için bunu yapıyoruz. Şartları şimdilik sağlarsa bu da e, diyelim biz taş yerleştiriyoruz ama bütün taşları daha henüz yerleştirmedik. Bunu kontrol edebiliyor muyuz? Edebiliyoruz. Erken ka- kaçmak için. Ne yapıyoruz? Gene bunları kontrol ediyoruz. O zaman tehdit sayısından daha azsa problem yok. Tehdit sayısından eşitse problem yok. Ama tehdit sayısından daha fazlaysa taş koyarak tehdit sayısını azaltamayacağımız için, ancak arttırabileceğimiz için count tehdit sayısından büyükse false döndürüyoruz. Evet, bulmaca e, bu şekilde.
Geliyoruz ekrana. Şimdi ekranda da tabii çizim kısmı var. Çizim kısmı biraz karışık. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Ee, öncelikle taş resim var. Taşlarımız e, taşlar diye bir e, klasörümüz var. Orada yerleştirilmiş durumda. Dolayısıyla işte e, önce sayılar sıfır birden sekize kadar, en fazla tabii sekiz taş tehdit edebilir. Ve de taşların kendilerinin resimleri. At, fil, kale, şah, vezirin resimleri bulunmakta. Şimdi buna göre e, taşın indeksine göre taşın resmini döndürecek bir metot veriyoruz. İşte sıfır bir için şah, vezir en soldakiler. Sonra iki üçte kaleler, sonra dört beş fil, sonra altı yedi at diye gidiyor. Sonra çizim fonksiyonu var. Tabii çizim fonksiyonu biraz karışık. Şimdi ona bakacağız. Çizim fonksiyonunda önce tahtayı çiziyoruz. Ne yapıyoruz? Burada ee, da anlatmıştık. Context move'la belli bir noktaya gidiyoruz. Sonra add line'la oraya kadar ve stroke path'le o çizimi yapıyoruz. Sonra move'la bir noktaya gidiyoruz. Add line diyerek çizimi yapıyoruz. Bunlar aslında sekiz tane yatay, dokuz tane yatay ve dikey çizgiye karşılık geliyor. Gördüğümüz gibi bir tanesinde x'ler, bir tanesinde y'ler sabit kalıyor. Gelelim diğer çizimlere. Birincisi tabii bulmaca varsa bu çizimler oluyor. Diğer durumlarda bu sadece çiziliyor. Şimdi bulmaca varsa önce yerleştirecek yerleri çiziyoruz. Bunun için tabii daha önceden hazırlamış olduğumuz mavi e, renkte çizim var. Blue C G color'la ayarladık ve width'i de üç. Daha kalın çizeceğiz. X, Y koordinatlarına bakıyoruz. Ondan sonra da oralara çiziyoruz. Şimdi burada ama önemli bir nokta var. O, o yerleştirecek yerlere bir taş yerleştirilmemişse eğer, yani tablo i eksi bir ise oraya bir dikdörtgen çiziyoruz. Eğer tabloyu eksi bir değilse o zaman oraya bir taş yerleştirilmiş demektir. Dolayısıyla onu çiziyoruz. Tabii nasıl yerleştirmiş demektir? Ya hareket ediyor gibidir. Dolayısıyla orada kalır ama e, onun içinde durur. Ya da yerleştirmiştir o kareye, o zaman hiç e, şey çizilmez. Direkt oraya taş çizilir. Dolayısıyla taşın hareket ettiğindeki çizimle taşın yerleştiğindeki çizim tabii farklı. Birinde hareket ediyor olması, birinde de hareket etmiyor olması lazım. Yani taşıma bitmiş gibi. Onun dışında e, tehditleri bir daha çiziyoruz burada. Dolayısıyla tehditler zaten belli. Maviyle çizilecek. E, pardon tehditler diyorum, yanlış söyledim. Bunlar e, kaç tehdit olacağı. Onların kaç tehdit olduğuna bakıyoruz. Sayısına bakıyoruz. O sayıya göre resmi açıyoruz burada. Sonra e, o resmi alıp C G Rect'le çiziyoruz. Dolayısıyla sayıyı e, U I image'la draw metoduyla bu alana, in alan dediğimiz yere çiziyoruz. Şimdi bunlar tehditler. Tehditlerin dışında da taşlar var. Taşlar da önemli. Taşları tahtaya konulmadıysa çizeceğiz. Nereye? Aşağıya. Tahtaya konulmadıysa aşağıya çiziyoruz. Burada da tabii önemli olan şey e, hareket ediyorsa eğer e, o zaman Hareket ediyormuş gibi, yani götürülürken, e, buradan götürülürken çizilen taş bu. E, ama hareket etmiyorsa da direkt aşağıya çiziyoruz. Burada o aşağıya satıra çizilme kodunu görüyoruz. Evet, ekranda yaptığımıza göre gelelim satranç taşlarına. Şimdi satranç taşlarında tabii öncelikli olarak e, loading metodu var. Dolayısıyla e, satranç taşları sınıfını nasıl load ediyoruz? Load ediyoruz. Ekran e, hücre ve genişliği U I screen'le, bunu zaten daha önce yapmıştık e, e, oyunda. Ondan sonra burada tahta genişliği hesaplıyoruz. Hücre genişliği hesaplıyoruz. Sonra da dosya okuyup yeni oyun diyoruz. Şimdi e, piramit oyundakine benzer bir şekilde. Geliyoruz şimdi dosya okumaya. Şimdi dosya okuma için tabii önce dosyamızı görmemiz lazım. Dosyamız burada. Dosyamızın formatı ne? Bulmacaları aynı e, piramit oyunda olduğu gibi dosyadan okuyoruz. Dolayısıyla kaç tane e, pardon ehliyet sınavında dosyada okumuştuk. Piramitte hazır array'di. E, ehliyet sınavında gibi dosya okuma yapacağız. Önce kaç tane bulmaca olduğunu okuyoruz. sekiz tane. Sonra bulmacanın bilgilerini okuyoruz. Önce e, taşların yerleştirecek yerler. Toplam sekiz tane olacak tabii ki. Dolayısıyla o koordinatları X ve Y olmak üzere veriyoruz. Sonra da tehditler. Tehditlerin sayısı değişebilir. O yüzden tehdit sayısını önce verip sonra tehditlerin koordinatlarını ve her birinin tek tek kaç tehdit olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla yedi tane tehdit varmış bu bulmacada. bir ikide sıfır yazıyor, üç ikide bir yazıyor, üçte üç iki yazıyor gibi gibi. Toplam sekiz tane e, bulmaca var. Bu bulmacaları okumamız gerekiyor. Şimdi okumaya gelirsek ne yapıyoruz? E, hemen formata bir daha açalım. Ondan sonra onu görelim. Şimdi bulmacaları burada kapatalım. Okuduğumuzu görelim. Şimdi önce ne yapıyoruz? Önce e, gidiyoruz, dosyayı açıyoruz. Dosyada bulmacalar text'i zaten belli. Sonra dosya içeriğini bir kere de string'e okuyoruz. Sonra scanner'la bölmeye başlıyoruz. Önce soru sayısını okuyoruz. Şuradaki sekizi. Sonra sekiz soru boyunca, bu mesela bu birinci soru. Bu ikinci soru. Soruları tek tek okuyoruz. Dolayısıyla for i sıfırdan soru sayısına kadar. Önce boş bulmaca yaratıyoruz. Sonra bulmaca için e, önce ne yapıyoruz? sekiz tane, bakın burada sekiz. sekiz tane e, kareyi okuyoruz. Bakın hepsini tek tek. Sonra da onları yerleştirecek yerlere ekliyoruz. Zaten onu anlatmıştık yerleşik yerlere ekliyor. Sonra tehdit sayısını okuyoruz. Burada görüyorsunuz kare sayısı. Sonra o kadar satır kez bu sefer sekiz değil. Ne yapıyoruz? Önce e, karenin x, y koordinatlarını okuyoruz. Sonra da tehdit sayısını okuyoruz. Sonra bu üçünü kullanarak tehdit yaratıp gene bulmacayı ekliyoruz. En sonda da bu bir tane bulmacayı bitirdik. Bitirdiğimiz bulmacayı bulmacalar array'ine ekliyoruz. Evet, kısacası böyle.
Şimdi devam edelim. Yeni oyuna geldiğimiz zaman yeni oyunda ise ne var? Ee, bitti false yapıyoruz. Sonra rastgele bir bulmaca yaratıyoruz. Bulmacalar arayından zaten okumuştuk. Sonra bütün tabloyu remove ediyoruz. Tahtaya konduğumu remove ediyoruz. Bu aslında bulmacayı initialize ediyor. Sonra e, ne yapıyoruz? Hareket ediyoruz. False yapıyoruz. Dolayısıyla taşı hareket ettirme gibi bir şey yok artık. Bulmacayı set ediyoruz. Geçen saniyeyi sıfır yapıyoruz. Zamanlayıcı ayarlıyoruz. Sonra da ekranı tekrar e, çiz diyoruz. Şimdi gelelim e, önemli metotlara. Bunlar nedir? Çözüm arama, çöz ve hareket ettir metotları. Şimdi çözüm e, kontrolle başlarsak, çözüm kontrolde ne yapıyoruz? Verilen çözüme e, boş bir çözüm yaratıyoruz. Sonra çözüme e, kullanıcının atadığı taşları taş no ile ekliyoruz. Dolayısıyla işte birinci taşı şuraya koydu, ikinci taşı buraya koydu, üçüncü taşı buraya koydu gibi. Sonra da şartları sağları çalıştırıyoruz. Şartları sağları anlatmıştık. İşte filleri, e, kaleleri hepsini sayıyor. Tehdit sayılarıyla karşılaştırıyor. Aynı değilse false döndürüyor. Dolayısıyla false'sa çözümümüz yanlış diyoruz. True ise çözümümüz doğru diyoruz. Geliyoruz çözüm aramaya. Çözüm aramada bu daha önce anlattığımız şartları şimdilik sağları kullanıyoruz. Diyoruz ki önce boş bir adaylar array'i olsun. Sonra boş bir adaylar array'inde çözümün taş sayısı sekiz ise zaten çözümü doldurmuşuz demektir. Çözümü şartları sağlara bakıyoruz. Yok değilse şartları şimdilik sağlara bakıyoruz. Şartları şimdilik sağlamıyorsa zaten çözümün devamını getirmeye gerek yok. Orada cut ediyoruz. Yani aslında ne yapıyoruz? Bu e, e, search'te, exhaustive search'te erken çıkış yapıyoruz. Bunlar önemli hız kazanması için uygulamanın. Yoksa öbür türlü bütün seçenekler, yani kırk bin tane seçeneği aslında kontrol etmiyoruz. Ee, sonra ne yapıyoruz? Ee, eğer uygunsa şimdilik a, durum, o e, adayları oluşturuyoruz. O kareye kaç farklı e, şey gelir diye. Sonra bu adayları içinde tek tek onları taş olarak ekliyoruz o koordinata. Sonra aramayı tekrar çalıştırıyoruz. Sonra bittiğinde o taşı değiş siliyoruz. Yeni taşı ekliyoruz. Dolayısıyla ne yapıyor? Birinci için e, şahı koyuyor. Sonra öbürlerine yapıyor, hop yapıyor. Sonra şahı çıkarıyor. Bu kaleyi koyuyor. Sonra öbürlerine hop yapıyor. Sonra kaleyi çıkarıyor. Sonra veziri koyuyor. Sonra öbürlerini yapıyor. Hop ki bu şekilde devam ediyoruz. Çöz ise e, ne yapıyor? Basitçe çözüm aramayı çağırıyor. Sonra da çözümü ekranda gösteriyor. On timer zaten söyledik. Geçen saniyeyi belirliyor. Saniyeyi bir arttırıyor. Geçen, o geçen saniyeye göre geçen dakika ve geçen saniyeyi belirliyor. Ona göre de bunları ekranda zaman göstergeyi textini değiştirerek yapıyor. Geliyoruz şimdi en önemli metotlardan birine. O da hareket ettir metodu. Yani e, Pen Gesture Recognizer'la nasıl hareket ettiğini anlayacağız. Şimdi burada e, hangi state'ler var? Bakın begun var, ended var ve changed var. Bunlar e, e, Bastık, hareket ettirdik ve bıraktık. Began bastığımız, hareket ettir, changed, ended, bitiş. Şimdi bastığımızda ne olacak? Bu durumda nereye basmış olabiliriz? Bir, aşağıdaki taşlardan birine basmış olabiliriz. İki, yukarıdaki taşlardan, daha önce taşıdığımız taşlardan birine bakmış, basmış olabiliriz. Bu yukarıdaki taşlardan birine bastığımızı, bu aşağıdaki taşlardan birine bastığımızı gösteriyor. Dolayısıyla aşağıdaki taşlardan birine bastığımızda kaçıncı taşta olduğunu bakıyoruz. Tahtaya konmamışsa ancak hareket ettiriyoruz. Hareket ediyoruz, tur yapıyoruz gibi gibi. Çünkü aşağıdan basıp yukarı doğru hareket ettiriyoruz. Eğer yukarıdaki taşlardan birini yaptıysak gene hareket ettiriyor, tur oluyor. Ama bu sefer hani nereye bastığımıza bakmamız lazım. Pos x, pos y ile onu belirliyoruz. Sonra orada gerçekten yerleştirebilecek taş varsa ancak o hareket ettirilebilir. Dolayısıyla onu da kontrol edip bu e, şeyi yapıyoruz. Ended ise bunun tersi. Yani ne yapıyoruz? Taşı bıraktık. Şimdi taşı bıraktığımızda taşı yukarıda da bırakmış olabiliriz. Taşı aşağıda da bırakmış olabiliriz. Taşı yukarıda bıraktıysak o zaman bastığımız, o bıraktığımız yerin koordinatına bakıyoruz. Orada bir e, şey var mı? Pozisyon var mı? Varsa oraya ve oraya taş konmadıysa oraya taşı ekliyoruz e, vesaire. Diğer durumda da ne yapıyoruz? E, aşağı bıraktık. Aşağıda da otomatik olarak oyunu yerleştiriyoruz. Bu arada hareket ediyoruz. False yapmayı unutmuyoruz. Çünkü bıraktığımız zaman artık hareket etmiyor. Onun dışında e, devam ettiği sürece hareket, yani pan gesture devam ettiği sürece e, ne yapıyoruz? Her hareketinin her değişme anında hareket X ve hareket Y'yi update ediyoruz. Burada dikkat edersek koordinatı X'e eşitlemiyoruz. Onundan yarısını çıkarıyoruz. Neden? Çünkü bastığımız yerin taşın ortası olsun istiyoruz. Yani taşın ortasından sanki tutup hareket ettiriyormuş gibi görebilelim diye. Evet. E, bu şekilde satranç taşlarını da bitirdiğimiz için e, bütün e, metotları ve e, fonksiyonları anlatmış olduk. Bugünlük bu kadar. Böylece satranç taşları uygulamamız da sona ermiş oldu.